Herkese merhaba arkadaşlar. Casino Goat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir değişiklik olsun dedim. Sürekli pragmatik pragmatik nereye kadar dedim ve İbo'dayız arkadaşlar. Bugün şöyle 100 TL'lik masalarda Kurpiyer kimle savaşacağız? Salome ile savaşacağız arkadaşlar. Ve 5200 liralık bir şeyimiz var, neyimiz var, kasamız var. <clears throat> 2, 3, 4, 10 katı aldı. Atma beni, tamam mı? Hemen geleceğim. Hayır, koltuktan kalkmak istemiyorum. 12-22 mi? Bak bunu bana yapmaz mesela. Gider o 2'yi 21 yapar amana koyduklarım. Şöyle tak. Yanlara da şöyle 80 lira bir yan bahisle savaş başlasın dedik. Ve 660 liralık bir bahsimiz var arkadaşlar. Hop. Güzel, asla başladık. Güzel bir başlangıç diliyorum Blackjack için. Ne aldın kendine? Allah as gel. Ver bir tane as herhangi. As. Ananı sikim, Blackjack verdi. Sigorta almayacağım. En kötü push kalırız. Ama Blackjack yapmazsan çok memnun olurum. Güzel bir başlangıç yap. Lütfen Blackjack yapma. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Blackjack yapmadığın için. Güzel. Blackjack'imizi aldık arkadaşlar. Güzel bir başlangıç yaptık. Kendine almış. Amına koyayım. Mükemmel üçlü mü oluyor bu? Trisam mı oluyor? Ne oluyor amına koyayım? Güzel kart almış kendine. Neyse, galibiyetle başladık arkadaşlar. Şöyle yanlara bir 40 daha atalım. Şöyle toplamda 780 liralık bir bahsimiz var. Kasa başlangıcımız 5200 Türk lirası. Ne vereceğim bana? Karo 4 verdin. Ne aldın kendine? 6, 5. 5 ver. Ya da şey ver. Site direkt karo 4 ver. 11. Koyduk double'ı. 11'e. 6'ya karşı 11'e double'dır yani. Ver bir onlu. 17. Onu patlatman lazım kral. Çok ciddiyim bak. 10-26 falan direkt uğraştırmadan. Küçük aç. Küçük aç. Ananı. Öf. Abi nasıl yapabiliyorum bunu ya? 6 patlamat, 6'yı patlatman lazım ya. Ya da 11 ve niye 10 gidiyorsun 6 veriyorsun amına koyayım. Ananı sikeyim ya. Kötü oldu. Kötü oldu. 5200 ile başladık. Hala daha gidiyor. Bak 4. 4 ya da maça 3. Herhangi bir 4 ya da maça 3. 5 verdi. Hit. Lan 4 versene oraya, 10 katı alalım. 18'e kaldık.
Ya mecburen kalacağız buraya. 13'e hit attı. 14. Ben 13'e kalırım bu arada. Ya soft 17 evet hittir ama 13'e kalırım burada. 16 patlar mesela. Aa patlamadı, göt oldum. Ha şu an 16 oldu pardon. 19 yaptı. Kaldı herkes. Haydi hayatım. Patlat. Prisinkini yediğim. Vur onlunu. Vur onlunu kazanç vur. Push bıraktı. <laughs> Ananı sikeyim senin. Vallahi girdim. Arttırdım. 900 liralık bet aldık. 120'şer lira yanlarda var. Yan bahis bu el gelmezse salacağım bir iki el. Kasayı toplamak babında. Güzel karakuz verdin. Harikasın. Ne alacaksın kendine? 4. Ver bir blackjack. Karakuz. Karakuz. Burada. Ananı sikim ya. Şuraya gitti ya. Of. Birader. Gelsene şuraya. Bir tane sektirsene ya. Ne güzel 20, aynen 25 kat alırdık. Hadi bak patlatman lazım o 4'ü. 20, 16, 26, 19 yaptı, kazandık. Güzel. Güzel. 1320 lira aldık. Kasamız 4650 lira oldu. <clears throat> Devam ya. Bu betten devam. 900 liralık betlerden devam da bir yan bahis almam lazım şart şu anda. Almam lazım şart. Kurpiye değişiyor. Kim geldi? Deccal geldi amına. Şey lan. Szoboszlai amına koyayım. Liverpool'un topçusu Szoboszlai geldi. Ya da şey. Nerede o bahisten Newcastle'da oynayan topçu? Onu bir yorumlarda belirtseniz arkadaşlar. Bahisten. Ha Tonali aynen. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorumlarda ne tarz içerikler istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Yorumlardan kontak kurabilirsek Karo 5 verdi. Güzel olur. Ayrıca oynadığım sitenin güncel linkini paylaşacağım şeyde, yorumlarda. Oradan göz atabilirsiniz. 13'e kaldık 2'ye karşı. Ne yaptın gerizekalı? Has siktir lan. Has siktir lan. Böyle bir şey yok amına koyayım. Böyle bir şey yok amına koyayım. Kaybettik de adam 20'ye double attı ve as verdi. Ananın amı.
Alın. Ananı, ben böyle bir şey yaptım mı cidden? Ben böyle bir şey yaptım mı? 5. 5. Karo 5. Karo 5. Ananı sikim, yanlış girdim. Yanlış girdim. Ne yapsam, cash out. Stand. Lan patlat lan, kaldım. Ay, yanlış girdim amına koyayım. 40 liralık çipte varsan lütfen patlat. Az önceki olayın şokundan kurt patlat. Ananı sikeyim, 11 kere 11'in 12 22, güzel. Güzel. Güzel, yanlış girdik ve harika oldu. Kasamızı topladık. Çok güzel oldu. Güzel. Tamam. O bir kere olur hayatım ya. Rolanti aga şöyle. O hayatım bir kere olur. Birazdan şu bahse box'a geçeceğim. Söyleyemedim. Şu amına kodum ipnesi helal olsun. Vallahi helal olsun. 19 kaldım. Orası aldı bir şeyler katı. Adam 20'ye double attı ve as verdi az önce. Orada kaldım amına koyayım. Vallahi helal olsun. Yapma artık şunu be. Ananı sikeyim seni. Şunu yapma artık ya. Aga, ben pot değiştiriyorum şöyle. İki box bir anda. Yan bahis almadım bir el. Almadık ya, şimdi gelir amına koyayım. Az önce de şey oldu. Orta box'ımı arttırırken yanlışlıkla 500 liralık çipte kalmış amına koyayım. Hata kaza bala götü kurtardı konuda. Kasayı topladık, helal olsun. As verdi, güzel. Kesme kartı geldi. Kral daha mı iyiydi az önce ya? Daha önce daha mı iyiydi ya? 15 hit. Patlatma ya. 6 ver. 6 versen 6 6 10 6 6 6 6. Ananı sikeyim 6. Patlatan kartını çektik. 9'u çektik. Güzel. Push kaldık arkadaşlar. 1 win 1 lose. Tekrarla şöyle yan bahislerimizi alalım. Bunda olmuyor mu amına koyayım? Ananı sikeyim. Neyse, güzel oldu ya. Güzel oldu. Yani adamın 21 yapan kartını çektik oradan. En azından bir bahsimizi kurtarabildik. Kasamız 3600 lira. 1320 liralık bir çift box'tan betimiz var. Bakalım ne olacak. Buraları keseceğiz. Ananı sikeyim. Agalar geldik. Güzel bir yan bahisle başladık bir anda. 12'ye kalalım. Yerde 2 var. 16'ya da kalalım. İkisine de kaldık. Aslında split atabilirdik ama güzel bir yan bahis aldık. Güzel.
Okut artık kanki. Vur onluğunu kanki. Vur onluğunu 15. Vur artık onluğunu. Teşekkür ederim. Kartların kalınmasını bekledim. Yeni masaya şey yapmak istemedim. Şöyle tekrar edelim buradan. <clears throat> Bakalım ne vereceksin bize. Hadi artık amına koyayım. Kız verdi. 10 verdi. 6. X de stay ya. X de stay. Gerek yok aksiyona. Şu kartın ben küçük olduğunu düşünüyorum. Bir elimiz 16, bir elimiz 20. Güzel bir yan bahis az önce şey yaptık. Topladık. Bir win, bir lose. Yani push kaldık. Kasamız 6400 lira. Devam edelim. Yanları biraz arttırsak mı acaba diye düşünüyorum. Sesli, sesli düşünüyorum. Hadi hayatım. Hadi tonalim. Hadi sbozlayım. Hadi canım. 3 kupa. Jack. 13 hit. Ne vereceksin oraya? 19. 1 hit. 1 stay. 8 verir misin buraya? Şu karttan istiyorum. 8, 19. 2 19'umuz var. Şu kartı 10 açıyorsun ve tamam. Yani bu el okeyim. Çok teşekkür ederim hayatımın anlamı. 2000 lira kazandık. Kasamız 7090 lira oldu. Şöyle devam edelim. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım amaca ulaşabilecek miyiz? Amacım da yani 10K yapsam kafi ya. 10K okey. 2 kupa verdin. Götümüze sokarız artık. 8 kupa. Güzel 5 kat aldık. Bir şey gel. 18. Aga sen şusun. Sen de şusun. Ananı sikeyim. Biliyordum böyle olacağını. Vallahi biliyordum. 2 tane onumu çaldınız. Amına koydum emek hırsızları. 15-25. 18 değil ya. Değil. Aa, 17 tamam. Tamam. Bir win, bir lose artı yan bahiste birazcık şey yaptık. Çok az yalandan kar yaptık. Şöyle 580 lira. Biraz da yani bir sonraki elde de şey yapacağım. Bu arada şu 5. kazanç maşallah diyelim. Veya 5 gün yaşamaz amına koyayım. Sinek çek. 4 verdi. Güzel 10 katı aldık. Ver bir 4. Ver bir 4. 14. Sana kaldım aga. 10 katı var sonuçta. Sen de hit ol hadi. Sen de hit ol. O 7 bana lazımdı ya. O 7 10 değil bak. 10 istemiyorum. 5 de olurdu. Ananı sikeyim ya.
Amına kodum çocukları çalıyorlar kartımı. Siktiklerim ya. Patlat bari. Ay ananı sikim. Ne oldu? Direkt kazandığımızı aldık, koyduğumuzu aldık herhalde amına koyayım. Ah. Koyamadım. Koyamadım. Şey gibi sandım. Abi çok güzel bir yan bahise bitiririz işi ya. Lütfen bak. Sinek 3. As. 3 ver bari, yan bahis alalım. Sok. Blackjack götümüze sok hadi gel. Sok. Sokmadın. Hit. Hit. Küçükler bak 18. Güzel. Kaldım. Ver bir sektir bir 10 as. 10 as. 17. Kötünün iyisi. Bir eli kazanmam lazım. Bir eli kazanmam lazım. 16. Ah. Hadi ya. Arttırdık yanları. Hadi ya. Al ortayı da arttırdım. Lütfen amına koyayım ya. 10 verdin. Güzel. Ne vereceksin? 9. 10. Vermedi. 17. 9. 5 katı. Kaldım. 13'e kalacağım ya. Şuranın patlaması lazım. Bak yan bahisleri kurtardık. Patlatırsan güzel bir kar elde ederiz. Ne yapıyorsun amına koyayım? Bak lütfen. Vur onlunu. 17, bir push, bir lose. Gemi su alıyor amına koydumun deccali. Farkında mısın? Lütfen güzel bir şeyler verir misin artık? Ha? Ne oluyor? Ey. Ey. Ne oldu amına koyayım? Allah Allah. Ey. Aga alıyoruz bir şeyler de. Ne var bende? 8. Hit. Anlamıyorum ki, yan bahis aldım. Teşekkür ederim. Ha 2 4'ten 16 kaldım. 14 hit. Tamam. Ha düzeldik. Düzeldik. Sakiniz. Düzeldik. 370 yarısını veriyor. Kalacağım ya. Şu kart 10 değil bence. Bence 10 değil. 6 katı da almışız. 16. Vur bir onlu. Güzel. Güzel. 22 ile patladı. Güzel. 2 elde kazandık. Artı yan bahisle 6800 liraya çıktık. Harbi şeyi vurmamız lazım. Neydi o? Kura şeyi vurmamız lazım artık amına koyayım. Bir şeylerin şey olması için. Olması için anladınız işte. Karo 7. Karo 5. 5 5 5 5 5 karo. 5 karo.
Amına kodumun oğlu. <laughs> İnanmıştım oysa ki. 5 karo versen şuraya. Patlat ya. 12 vur onlunu. Vur onlunu. Ananı sikeyim, 21 yapıyor ya. Abi var mı böyle bir şey? Amına koyayım ya. Of. Ölüyoruz. Vallahi ölüyoruz. Vallahi ölüyoruz. 9 verdin. Karo. Kesme kartı 8. Abi bunlar ne rezalet kartlar, eller. Amına koyayım. Götüme mi sokacağım ben bunları? Ha kral. Ha? Güzel 20 yaptı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şaka yaptım. Onun zaten soktu götümüze. 20 de yaptı. Push. Agalar ben bir şey değiştireyim ya. Harbi diyorum size, bir masa değiştirelim. Zaten bu yarramda uğraşıyor bir ton. Bir masa değiştirelim. Geliyorum hemen. Hey. Ne yapıyorsun dayı?
İyidir ya. Sen ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Masa değiştiriyorum ya şu anda. Freeze. Çabuk versen Allah'ını.
Yok ki.
Amına koyacağım kanka. İkidir. Ben...
Küllük de yok. Ben nereye yapacağım şimdi? Sigara yok.
Montun cebinde.
Bak çocuk.
Evet. Arkadaşlar. <laughs> Burası şey oldu. <laughs> İstiklal Caddesi. Gengar abim burada. Murat burada. Ama duyamıyorlar sizi galiba. Ha, 25 katını almış adam.
25 değil ya.
Pardon, maça gördüm. Pardon, özür dilerim.
Abi yok ya.
Aga kasayla dövüşüyorum. Olmuyor şimdi, çıldıracağım. Söveceğim ne varsa ya.
Bir daha benim mouse'umu kullanma, tamam mı?
Teşekkür ederim. Mouse'unu bana bağışladığın için. Gengar'ın gerçek yüzü.
Ne yapıyor oğlum burada? Mouse sende.
Gengar'ın gerçek yüzü arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz.
Tamam mı?
Dur dur, oyundayım oyundayım. Oyundayım tamam. La oyundayım oyundayım. Ananı.
Bak o deste değişiyor, ver. Bunu tak.
<laughs> Samimiyete bak amına koyayım. Master dayı.
Orada ya o.
8-2. Ben az önce ne yaşadık ben de şey yapamadım arkadaşlar. Kalacağım ikisine de. Şöyle mouse ayarlıyoruz. 5 patlat ya ey. 15-25 hadi. Ananın amı artık ama. Ananın amı. Allah Allah. Allah Allah. 18 bir elimiz. Çek. 2 12. Kaldık. Ha pardon 7. Hit. Şuraya gitti aklım pardon. Bir gengar mengar gelince şey oldum. 17. Evet. 18 17. Onu aç ve götümüze sok hadi. Onluyu aç ve götümüze sok. Blackjack yaptım bir de. Daha çok soktun amına koyayım götümüze. Allah razı olsun. Allah harbiden razı olsun. Tek box bir anda. Abi yok ya. Ah blackjack mi? Blackjack mi? 3 daha çok. Abi hiçbir şey vermiyor ki. Hiçbir istediğim olmuyor amına koyayım. Sikeceğim. Döner miyiz lan buradan? Döner miyiz lan? Çıkacağız mı lan buradan? Bak adamın 12'sini 20 yapıyorum. Bana gelince aga 12 bak 17'de kal okeyim. 22 güzel olur. Güzel olur. Dönüyoruz. Şöyle yapalım. Döneceğiz ya, hissediyorum ben. <clears throat> Yoksa harbi dayı sen nereden IŞİD'den mi kaçtın? Tövbe yarabbim nereden geldin? 7. Aha. Yap hadi sok. Sok blackjack'i bir tarafıma. Haydi. Teşekkür ederim sokmadığın için. Dayı seni nasıl shuffle yaptılar amına koyayım, neymiş bu ya? Aga 6'ya fitim biliyor musun? 15. Vur şimdi onluğunu. 16. 16, 26, 23 güzel. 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 Blackjack sokmadığı için bir tarafıma çok teşekkür ediyorum. Devam edelim şöyle.
Yan bahis abanalım. Abanalım bir tık, bir tık abanalım. Lütfen güzel bir yan bahis istiyorum. Güzel ablam senden. Arkandaki Deccal'in hatırına senden güzel bir yan bahis. 10 kız. Papaz verir misin şuraya? Bir 10 verdi. <laughs> Abi ikidir kendini asalıyorsun. Tribe sokuyorsun beni burada. Sokacağım mı bu sefer Blackjack'i? Sokmadın yine. Teşekkür ederim abla. Abi milletin elde rezalet ya. Şimdi şükrettim amına koyayım milletin elini gördükçe. Ya bilmiyorum, oyun böyle şey gibi. 26 yap tamam mı? Lütfen. 13 23 olur. Senin ananı sikeyim ben. O kartı nasıl... Of. Yalan olduk dayı. Allah Allah. Allah Allah. Deccal kartları karıştırdı amına koyayım. 4, 3, 7 verdin. 6, 8. 8 mi? 11. Ya hak. Lütfen 10 ver. Lütfen 10 ver. Aynısından istiyorum. Aynısından. Ananı sikeyim senin. Patlat. Güzel, güzel, güzel. Patlattı, double kazandık. Güzel oldu. Güzel oldu, güzel oldu. Teşekkür ederim bir tanem. Çok teşekkür ederim. Şöyle. 700 lira. Çok mu oynadım? Ya bence ideal ya. 940 lira bahis var. Zaten muallaktayız. Maça 10. 9. Maça 10 ya da 8. Bak maça 10 ya da güzel 20 kalırız. Tam zamanında mı şey yaptık? Yükseldik acaba? O kart as hariç tamam mı? 10 olacak o kart. 10 istiyorum. Teşekkür ederim. Kazandık. 1400 lira. Kasamız 3100 lira. Sürünmeye devam. Abi lütfen yan bahis ver artık ya. Bak yan bahisleri bir tık arttırdım. Lütfen yan bahis ver artık. Lütfen yan bahis verir misin? Rica ediyorum senden. Maça 5. 9 aldın. Ver bir maça 5. Abi. Şunu istiyordum. Çok mu zordu? Şunu istiyordum senden. Şunu istiyordum. Onlu bana lazımdı. Onlu bana lazımdı. Ananızı sikeyim. Onlu bana lazımdı.
Bak as arka son ya. Şu kart küçükse eğer, tamam mı? 5 ise kasa patlar. 6, 15, 25 güzel. Güzel bak biliyoruz dayı. As arkası 10 amına koyayım. Kasamız 3500 lira. Devam. Yan bahis istiyorum senden. Lütfen. Bak güzel bir yan bahis ver ve toparlanalım ya. Ay 5 kere 5'ini. 5! Ananı sikim. Kupa 5. Kupa 5! O kart patlayacak. O 5'in bak patlatacaksın o 5'i. Başka bir şeyin yok. Çok 5 dönmüş. Ananızı sikeyim. Biri girmese 5 bana sekecek ya. Fabio ananı sikeyim senin. <laughs> Aa, İmdat. Şöyle bir şey yapacağım. Kazanmamız lazım. Kazanmamız lazım. Kazanmamız lazım. 3 aldı kendine yani bir nevi 13. Of. Aga o 3 patlamaz ya. Anasını sikeyim o 3 patlayacak da. O 3 patlamaz ya. Vallahi bak. Ananı sikeyim. Keşke çekseydik 20 yapıyormuşuz. Ananı sikeyim. Ah! Orospu çocuğu sevindirdiydin beni. Amına kodum iti. Yalan olduk dayı. Ulan şöyle Kalle abi bir yan bahis. 125 katı falan. Aynen. Gel gelir şu an. Amına koyayım 16'ya 2 çektin. Sinek 9. As. Güzel. 6 kat aldık da ananı sikeyim. Yerde as var amına koyayım. Sok tamam mı blackjack'i? Götümüze sok. Blackjack'i götümüze sok kanka tamam mı? Blackjack'i al. Kasamız tam şey oluyor galiba. Aynen. Olmuyor bile. Blackjack'i aldın. Götümüze soktun. Çok teşekkür ederim. Ama diyecektim hani iki kere yapmadı. Üçüncü de kesin yapar. Geç kaldık ya. 4 karo. <laughs> 4 karo verir misin? Lütfen 4 karo. 5 kat aldık. 10 ver ya. Aa bak 4 10 bana 10. Ya sabır amına koyayım. Ya sabır. 8. 7 8. Senin ananı 20'ymiş zaten yer. Yani o belliydi de zaten amına koyayım. Yerin 20 olduğu.
7 kupa. 7 10. Ananı sikim. Yine aldık 5 katı. Aga Gengar anlatıyor bir şeyler orada. Dinlemiyorum. Hey! 21. Ananı sikeyim, gizli blackjack. Aga çok neyse sikerler. All in amına koyayım. All in, vallahi all in girdim. Sinek 5 aldı. Kesme kartı. Of. Ver bir sinek 5. Abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> Kanalıma like atıp abone olup videoma like atmayı unutmayın. <laughs> Biliyorum yani, biliyorum. Aga olmadı ya, yapacak bir şey yok. Bu sefer kayıp oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dediğim gibi. Kendinize çok cici bakın. Oynadığım siteyi paylaşacağım yorumlarda. Bir göz atabilirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.